Şimdi yara bandı kapatman gerekiyor burnuna. O nedir?
Bu da belki fendiği. Bundan böyle böyle yapıyoruz. Ya ve böyle de kapatıyoruz.
Ha, kalp masajı mı yapıyoruz?
Şimdi tersi
Hemen şöyle yapacaksın. Tıp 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 kalp masajı yaptık.
Şimdi ben ne şimdi bunu da böyle kapatmamız gerekecek.
Evet, köpüş üşümesin. Köpüşü şimdi hemen ambulansa koyalım. Hu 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 hu. Ambulans geldi. Evet, köpüş evine gidecek, iyileşti. Köpüşü hemen ambulansa bindirir misin?
Tabii anne, ben deyim.
Köpüş hadi evine gidiyorsun, güle güle.
Dedi.
Heh, evet, şimdi aslan hasta olmuş. Yok, hayır hayır, aslanın yavrusu. Doktorlar arasın hemen aslan.
Alo, biz hastaydık.
Yavrusu orada, yavrusunu hemen alalım.
Oh.
Hayır, aslan almayacağız, yavrusunu alacağız. Bekle, ambulans geliyor. Hu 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 hu. Hemen yavruyu ambulansa bindirmelisin Ayşe.
Tabii anne, bindirmeyeyim bunu.
Bindir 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 ambulansa.
Ha.
Bindir. Tamam, şimdi gidiyoruz.
Hayır, bu yana
Şuraya bindirelim, evet. Hu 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 hu. Hastaneye geldik. Evet, bebeğin nesi var, çabuk ilgilenelim. Hemen şuraya bir şunu serelim bebeği hemen iyileştirmek için. Koyalım bunun üzerine bebeği.
Hayır anne, bunu bayağı yüzden yapmayayım.
Bunu da serelim mi üzerine?
Tabii anne.
Önce bunu serelim, bebeği de onun üzerine koyalım.
Tabii anne. Doğru kışlandı.
Aa, bebeğin üzerini kapattın. Bebeği göremiyoruz.
Bebeğim şimdiki yana tanıdı ve bebeğimin düzü de tanıdı. Ben de saydım, o yüzden ben bebeğimin düzünü.
Tamam, çok iyi yaptın. Şimdi iyileşecek, tamam mı? Ama iğne yapmayı unuttuk bebeğin yana kanı mikrop kapacak ama iğne yapmadın.
Neyini?
Aha, bebek mikrop kapacak. Aa, bebek kaçıyor anneciğim, iğneden kaçıyor. Sakla bebeği çabuk bir.
Hayır anne.
Hani bir kaçıyor diye.
Bak tatlı anne.
Aa, bebek kaçtı. Bebeği yakalayıp getirelim. Ben hemen tutayım bebeği. Hadi iğnesini yap sen, ben tutuyorum. Kaçamayacak bir daha.
Şimdi bebeği buraya yatırmamız Kaçmaz.
Ama kaçarsa? Aa bak kaçıyor, iğne yapacaksın diye kaçıyor.
Hayır.
Aa, iğne yapacaksın diye kaçıyor bak.
Ya bu burada dursun.
Tamam.
Sen onu bırak. Hadi kapatıyoruz. Bu da burada dursun. Ve şimdi kapatmayız.
Hı hı.
Bu yayı da belki sana da alsın ve bize baksın.
Hı hı.
Ve ne yapmamız gerekecek, ne yaptık. Şimdi bunu buraya koymamız gerekecek. Biraz da Z'ye bandiyi saydık. Ve yüzden kapatayım.
Kapatalım.
Kapattık.
Aa, bebeğin kardeşi geldi hastaneye. Bebeği soruyor. Evet, benim kardeşim nerede? Hastaneye gelmişti. Nereye koydunuz benim kardeşimi?
Buraya koyduk. Bu senin bebeğin hasta olmuştu.
Evet, benim kardeşimi görebilir miyim lütfen? Ayşe, bana gösterebilir misin bebeğimi, kardeşimi?
Hayır, hayır, o iyileşmedi daha.
Ama çok merak ediyorum, durumu nedir?
Hasta ama. Tabii biliyorum.
Evet, sen şurada oturup bekleyebilirsin o zaman kardeşini.
Hastası. Tabii.
Evet Ayşe, hadi bebeğin kardeşine bakalım iyileşmiş mi?
İyileşmemiş. Bak, bak anne, iyileşmedi.
Aa, turp gibi olmuş. Çok iyi, çok iyi. Sağlığına kavuşmuş.
Sağlığına kavuşmuş.
Evet, senin kardeşini de göstereceğiz şimdi birazdan. Ama fazla yorma onu, tamam mı? Çünkü hasta. Bak kardeşim burada.
Nene. Şimdi geri ben de
Hayır hayır, kardeşime iğne yapmayın. Hayır Ayşe, bir daha benim kardeşime iğne yapma demiştim. Hayır.
Hayır, bu hasta oldu diye ne yaptık bunu tabii.
Ama sen benim kardeşime çok kötü iğne yaptın, ağlıyor işte.
Ha. Ama ya ben de saydı kayamıyor tabii.
Ama hala iyileştiremedin sen benim kardeşimi.
O zaman ne iyileşmediyse bir tane daha yüzüne ne yapayım mı?
Hayır demiştim. Benim kardeşime iğne yapmayın. O iğneyi atacağım çöpe. Bir daha benim kardeşime iğne yapmayın.
Hayır, bak pis oldu. İşte yıkamam gerekiyor. Bak yıkadım. Senin yüzünden. İşte burada duydum ben sana. Tabii.
Tamam Ayşe, bebek iyileşti mi? Bebeğin kardeşi bize kızdı.
Daha...
Evet, benim kardeşime iğne yaptınız dedi, bize kızdı.
Tamam, ben de bunu dövmem. Ben de bunu bağlamam gerekiyor buna.
<laughs>
Tabii.
Bebeğin kardeşini bağlaman mı gerekiyor?
Tabii.
Ama polis ararsa, bizi şikayet ederse polise. Sonra polisler gelir bizi tutuklarsa biz suçlu oluruz. Ama çok büyük bir yasak Ayşe, bebeğin kardeşini bağlayamayız.
Bak şimdi.
Onu en iyisi iğne yapıp uyutalım.
Tamam.
Bebeğin kardeşini hemen iğne yapıp uyutalım. Çok ses yapıyor hastanede, gürültü yapıyor. Diğer hastalar rahatsız oluyor ondan.
Yürüyüşü.
İğne arkanda, hemen uyku ilacı yapalım ona bir tane.
Tamam, şimdi ne yapacağız sana? Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bak ne yaptık işte.
Uyudu mu, onu şuraya yatıralım o zaman.
Tamam, burada dur. Sen, şimdi buraya da bir ne yapmamız gerekiyor?
Evet, hemen o bebeği tedavi etmemiz gerekiyor. O uyanana kadar biz bebeği tedavi etmemiz gerekiyor.
Hadi uyan. Ben şimdi oraya ben de saydım. İşte buraya ben de seviyorum.
Evet, o bebek uyuyor.
Bir ateşine bakayım.
Ateşi düşmüş mü?
Ateşi düşmüş.
Oo, çok iyi.
Çok iyi tabii.
Yaralarında iyileşme var mı?
Ya hiç yok. Ama birazdan ya bir tane daha var. Çevireyim de kapatayım. Neyse.
Kapat da iyileşsin, tamam.
Aa, iyileşmiş.
İyileşmiş mi bakayım?
Bak iyileşmiş.
Aa, bak iyileşmiş. Bakayım bebeğin kardeşi uyansın o zaman. İğne yap da uyandıralım kardeşini geri.
Bak ne yaptım bebeği.
Bak kardeşin iyileşti.
Annesi.
Hadi artık evinize gidebilirsiniz.
Tabii.
Ambulans geliyor.
Ambulans diyor. Hadi daha.
Hu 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 hu. Evet hadi ambulansa bindirelim onları. Evet aslanın yavrusunu götürelim.
Oh, şimdi bunu da buraya koyayım.
Evet götüreyim. Önce birini bırakayım sonra diğerine.
Tamam.
Hu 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 hu. İşte geldik aslan. Bu senin yavrun. İyileştirdik onu.
Hı.
Diğer yavruyu da getireceğiz. Hu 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 hu. Ayşe. Hu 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 hu. Ambulans geldi. Hadi yavruyu koy arabaya.
Tamam. Anne buraya koyayım.
Aa düştü.
Buraya koyayım o zaman.
Yaraları kanadı. Hemen pansuman yapman gerekiyor.
Ah, ya tanıdı.
Hı hı, hemen pansuman yapmalısın.
Bak. Birisi de tanıdı mı? Birisi de tanıdı mı?
Hı hı, kanadı.
Birisi de tanıdı mı?
Hı hı, kanadı. Şimdi hemen götürelim. Hu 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 hu.
Ben
İşte geldi. Hadi onu evine koy. Evine bırak onu.
bu
Evine bırak, evi orası. Evet, ambulans ayrılıyor artık.
hayır bu hayır bu tanıyordu. Ya bu bunu
Evet Ayşe çok yorulduk. Biraz çay içelim, dinlenelim. Hastaları iyileştirdik. Yeni bir hasta gelmeden biraz mola vermeliyiz, dinlenmeliyiz.
buna ben bir bakayım da az önce.
Bak bakalım.
Şimdi ona ben bir ne yapmamız gerekecek?
O hala iyileşmedi mi?
İyileşmedi. Daha fazla iyileşecek.
Hmm,
Daha fazla iyileşecek. Merak etmesin.
tamam.
Bak iyileşti anne.
Aa iyileşti mi öyle mi? O zaman hemen onu arabaya bindirelim, evine götürelim.
Evet.
Şimdi kardeşi gelecek bize kızacak. Nerede kardeşim diyecek. Hu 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 hu.
Hayır, onu bir kapatmamız gerekecek.
Ha, kapatıp mı götüreceğiz?
Tabii anne.
Üşümesin değil mi? Ama arabayı göremiyorum. Arabanın önünü açalım. Tamam. Ay bebek kayboldu.
İşte burada.
Ha, işte burada.
İşte bebek düşmesi için buraya koymamız gerekiyor.
Evet iyice kapatalım üstünü de. Ambulansa götürelim onu. Hu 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 hu. Hadi indir onu arabadan.
Ah, gitti bebek.
Ay bebek yok.
İşte burada.
Aa bulduk bebeği. Hadi onu evine bırakalım.
Hey.
Tamam artık ambulans evine dönebilir. Hu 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 hu. Ambulansı buraya park edelim. Evet hadi sen bana bir çay yap da ben bir çay içeyim Ayşe.
Ayo, ayo, ayo. Pis, bir ayo, ayo, ayo.
Aa, ambulans. Aa telefon çalıyor. Acaba kim arıyor bizi? Aslan mı arıyor? Aslan arıyor bizi.
Ah, ay, baba, baba. Ayo, aslan. Aslan hasta mı oldu? Tamam, ambulans diyor. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam.
Hu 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 hu. Ambulans geldi. Aslan arabaya bindirelim ama çok büyük bu aslan.
<coughs> O zaman kendi dersin. Bu desin kendi dersin.
Ama çok hasta, kendi tek başına gelemez, öksürüyor aslan.
O zaman bunu...
Aslanı sedyeye koyup götürelim. Evet, sedyeye koyacağız. Aslan gel. Tut, kaldır tişörtü şurada. Tut, tut şuradan. Şuradan tut. Hadi sedyeye koyacağız ama.
Tamam anne.
Hayır, şöyle yatıracağız. Tut şuradan. Bir elinde de buradan tut. Evet, ben de şuradan kaldıralım. Kaldır Ayşe havaya. Hop, getirdik. Şimdi aslanı tedavi edeceğiz. Evet, bu aslanın nesi var?
Nesi var anne?
Nesi var aslanın? Ha, aslanın nesi var?
Nesi var ki?
Evet aslancık, senin neyin var bakalım?
İşte bebekler de burada yer.
Aslancık, senin neyin var? Patilerine bakayım bir.
Bebekler de işte burada.
Tırnakların da güzel. Patilerin de çok iyi. Peki senin neyin var? Şöyle otur bakalım aslancık.
Hayır,
Öksür bakayım.
Şimdi yatmaz.
Aa, çok kötü öksürüyor.
Şimdi buraya yatırmamız gerekecek.
Ha, yatırmamız gerekiyor evet. Boğazına bakayım mı bir?
Bak hadi bak burası.
Burası boğazı. Orası ağzı. Bakayım. Aa bak, burası çok acıyormuş.
Aa, burası kanadı.
Kanamış, ha, acıyormuş, yaralanmış. Aslan yaralanmış.
Aa, ambulansı çağırmalıyız.
Ambulans bir şey yapamaz. Ambulans ona hastaneye getirdi ama.
Aa, işte köpüş burada. Köpüş şöyle.
Aa, bir de köpüş mü hasta oldu?
Köpüş hasta oldu.
Köpüş de mi geliyor hastaneye?
Niye bu böyle düşüyor?
Düşmemesi gerek. Evet köpüş, hoş geldin. Gel bakalım, senin neyin var köpüş? Ben köpüşe bakacağım, sen de aslana, tamam mı? Hadi sen aslanla ilgilen.
Olsun.
Köpüş, senin burnun hala iyileşmedi mi bakayım?
Aa, aa, ha, aa, Aa, ağzını aç diyorum mu açmıyor da.
Ne oldu Ayşe? Açmıyor mu? O zaman şeker vereceğim de. Şu şekeri göster ona. Bak şekerde.
Aa, ay bak şeker.
Açtı mı ağzını?
Şimdi aslında bak.
Bak ağzına. Ne var ağzında?
Kapat da lazım.
Tekrar şekeri göster, ağzını açınca hemen ağzına bak, tamam mı?
Pat!
Allah!
<laughs> Bak.
Ay çok korktum.
Oh, bunun ateşi var.
Ama baban ses yapıyor. Baban ses yapmaması gerekiyor. Çünkü hastalar uyanacak.
Hastalar mı?
Evet, burada iki tane hasta var bak.
Oh, buna ben bir bakmam gerekiyor.
Evet, tarıyoruz şu anda. Aslanı tarıyoruz. Aslanın nesi var diye bakıyoruz.
Evet, şuradan bir kesik açalım. Ona bir kalp ameliyatı yapalım biz.
Ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
Ve şimdi ki bu böyle de teyp yapmamız gerekecek.
Evet.
İşte tana burada.
Kanama nerede? Burada mı? Burada kanama mı var?
Bak burada işte tana.
O zaman hemen pansuman yapıp yara bandıyla kapatalım.
Kapatayım. Bir bakmamız gerekiyor. Bak şimdi geçti.
Geçti mi?
Bak geçti.
Tamam. O zaman biraz aslan uyusun. İğne yap, uyku ilacı yap ona. Uyusun, yarası iyileşsin, tamam mı?
Bak kafası da ağrıyor tanıdı.
Kafası da mı kanıyor? Hemen kafasına da iğne yap. Orayı da pansuman yap.
Ne yaptım? Evet kapattım. Bak tanıdı. Bak anne iyileşti.
Aa, aslanın yavrusu geldi.
Ah.
Aa, ne yaptınız siz? İğne mi yaptınız?
Yabancıyı sardık bebek. Hiç merak etmiyorum.
İğne yapmadınız değil mi?
Hayır ne yaptık? Bir yabancıyı da sardık tabii.
İyileşti mi peki?
İyileşti tabii.
Görebilir miyim?
Tabii bak diyebiliyorsun.
Öptü. Evet, aslanı öpüyor yavrusu. Yavrusu aslanı öptü. Aslan iyileşti. Hadi onları evlerine gönderelim.
Hadi bu, biraz bunun dudağına çıkmasın. Tabii.
Tamam. Bebek, sen aslanın kucağına çıkamazsın çünkü aslan yaralı. İyileşene kadar onun kucağına çıkamazsın, tamam mı?
Tabii yaşana kadar çıkamazsın. Biraz burada yatması gerekiyor.
Ama ben görmeden ne yapacağım aslanı?
Hayır, sen burada oturman gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hayır, oraya yatacak çünkü sen burada otur.
Tamam.
Tamam. Hadi. Bu yasada tamam.
Evet, aslanı iyileşene kadar köpüşe bak. Köpüşün burnu hala iyileşmemiş.
Bir bakmamız gerekiyor buna. Şimdi bak anne buna.
Bakayım.
Bak kenarda tanımış.
Aa, bunun yana. Bu her tarafı yara olmuş bunun ya. Hemen buna pansuman yapman gerekiyormuş.
Tamam. Tabii anne. Bilmiyorsam burayı bağlayamam gerekiyor. Bağlamayacağım hiç de. Ben şimdi ne yapacağımı düşündüm.
Evet, ne yapacaksın?
Bunları işte ben buraya koyacağım. O da ne gitti?
Aa, pansuman yapıyorduk. Nereye gitti?
Pansuman mı?
Evet. Ah, bulamıyorum.
Aa, buyamıyorum biz de.
Aa, nereye gitti?
Ay kalkayım da buyayım.
Aa, kayboldu.
Annem işte
Ha, buldun mu? Ben de bir anda aslan yuttu zannetmiştim.
<laughs> İşte ne yapmamız gerekiyor?
Aslanın yanağı da yara olmuştu. Yanağını iyileştirecektik.
Şimdi böyle diyor. Ha.
İyileştirmemiz gerekiyor bu aslanı hemen. Çünkü yavrusu çok üzülüyor.
Tabii yavrusu çok üzülüyor.
Evet.
Tabii. Bu burada dursun. Şimdi merak etme. Tamam.
Tamam. Tamam.
Hadi ne yapmamız gerekiyor bunu? Ne yaptık? Şimdi yaya bandı. Tabii.
Evet. İyileşti mi? Kanaması durdu mu?
Kanaması doydu.
Oo, çok güzel.
Tabii şimdi onun bir ateşine bakayım. Bak iyileşti, kanaması iyileşti tabii.
Hmm.
Ayaklarına da bir bakayım. Kanama olmadı.
Kanaması yok değil mi?
Tabii. Biraz bu iyileşti.
Evet, iyileşti. O zaman onu evine yollayalım.
Tabii.
Hı. Evet aslancık, biz seni iyileştirdik, tamam mı? Artık evine gidebilirsin.
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Bir tane daha. Ay, ay. Bak aradım.
Kimi arayacağım?
Aradım ben. Tuş hadi. Hadi tuş.
Alo, kimi arıyoruz?
Hadi. Tuş.
Alo, alo. Aslanı iyileştirdik, şimdi evine yollayacağız. Bi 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 kapattım.
Şimdi bir tane ya onu da yiyeceğiz. Hadi aradım işte bak.
Alo, köpüş henüz iyileşmedi. Köpüşe henüz bakamadık. Birazdan aslanı yollayıp köpüşle ilgileneceğiz. Bi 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 kapattım. Köpüşün yakınları aradı. Köpüş ne durumda diye soruyorlar. Hemen aslan evine yollayalım. Bay bay aslan. Evet, şimdi köpüşle ilgilenmemiz lazım. Çünkü köpüşün burnu yara. Çok kanaması var.
O zaman bunu ben bir buraya yatayım.
Hı hı.
Şimdi kitap açayım.
Hı hı.
Bu hiçbir şey yaymasın. İnsanlar yaymasın diye buraya kapatacağım.
Evet, insanlar köpüşü götürmesinler çünkü.
Çünkü tabii götürmesinler ki.
Hı hı.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Böyle bir bakayım. Şimdi koydum. Şimdi ya ben burayı da kapatayım.
Burnuna pansuman yapmayı unuttun.
Tamam değişti. Değişti anne bunu. Bu değişti.
İyileşti mi köpüş?
Ama birazdan götürmemiz gerekiyor bunu.
Kendisi gitsin evine.
Hayır, ambulanstan. Bu tek başına nereye gidecekti?
Kendi evine gidecek.
Ama tek başına gidiyor bu.
Kaybolur mu?
Tabii tabii ambulans götürmesi de yakıyor bunu. Sayamamaz gerekecek. Tabii.
Tamam hadi köpüşü ben götüreceğim değil mi?
Ay, ay.
Ben mi götüreceğim köpüşü ambulansla?
Tabii sen götüreceksin.
Ört üstünü.
Şimdi
Üşümesin. Dur şöyle kapatalım. Köpüş sen iyice dur. Şöyle saralım. Sarmalayalım. Tamam. Evet hadi. Hu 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 hu. Köpüş evine geldi. Hadi şu bezi çıkartalım. Hadi.
Ay.
Allah. Ay çok korktum. Evet ambulans şimdi geri dönüyor. Hu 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 hu. Aa telefon çalıyor. Çabuk telefona bakmalısın. Kukuli mi arıyor?
Alo. Şimdi sen de dur, ben tuttum.
Alo Kukuli. Sen mi aradın? Hasta mı oldun? Ne? Ambulans mı gelsin? Tamam hemen ambulans geliyor. Çabuk ambulansla Kukuli'yi almaya git Ayşe çabuk.
Ha, ben bir arayayım. Alo, Kokuyu hasta vardı. Hemen, hemen ambulans geliyor. Tamam hadi.
Hu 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 hu. Kukuli'nin evini bulamıyorum. Hu hu. Aslan Kukuli'nin evi nerede? Ne?
İşte burada.
Orada mı? Tamam hemen oraya gidiyoruz.
Burada. Bak işte burada.
Evet Kukuli bin arabaya bin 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 çabuk Kukuli'yi arabaya bindiriyoruz. Hu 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 hastaneye geldik.
Ha.
Evet.
Şimdi
Kukuli'yi şuraya hemen yatıralım. Kukuli neyin var senin Ayşe? Kukuli'ye bir sor önce neyi varmış?
ne var ki?
Neyin var Kukuli'de?
Ne var?
Hasta mı oldun? Neyin var de?
Hasta mı oldu? Ne var?
Karnı ağrıyormuş.
O zaman karnına bir masaj yapmamız gerekecek.
Evet karnına masaj yapmamız gerekecek.
Galiba buna nine yapmamız suyuna. Bunun suyuna bir nine.
Hayır hayır ben iğneden çok korkarım hayır.
Hayır, ondan sonra ben değil sayacağız.
Ama iğne çok canımı yakabilir. Ben çok korkuyorum iğneden.
Hayır, hayır. Ondan sonra ben değil sayacağım, tamam mı?